1979 aralığında geldim ben işte o zaman CHP iktidarı yıkıldı. Adalet Partisi'nin azınlık hükümeti geldi. Biz buraya geldik, günde 15 tane adam öldürülüyor. Geldik İstanbul Emniyetini teslim aldık. Nezarette bir kişi var. O da sağcı. Şimdi İstanbul Emniyet Müdürü olduğum dönemde benim o zaman işte son CHP belediyesi burada iş başındaydı. Kabus gibiydi İstanbul. Belediye hizmetleri yapılmaması bir yana, bizim günümüzün yarısını CHP Belediyesi'nin İstanbul Belediye şirketlerine yerleştirdiği militanları temizlemekle geçiyordu. Yani milletin, devletin kaynakları orada biraz evvel Salih Bey'in bahsettiği bankamatiklere, hiçbir iş güç yapmayan örgütlere kaynak aktarımıyla geçiyordu. Allah dedim bir daha bize bu tür bir CHP belediyesi yaşamayı nasip etmesin. Kabus gibi bir şeydir. Çöp yok temizliği, su yok, hizmet yok. Şimdi AK Parti iktidara taşıyan nedir? Tayyip Erdoğan'la başlayan İstanbul Belediye Reisliği'nin belediyelerde gösterdiği başarının genel idareye taşınmasıdır. Bu millet nankör değil ki. Hizmeti de görüyor, yapılanı da görüyor. Bunu genel yönetime de taşıyabilir düşüncesiyle o parti iktidara getirmesinin sebebi budur. Aradan geçen uzun zaman içinde İstanbul'da gördüğümüz gibi İstanbul'da AK Parti'nin aktif olduğu yerlerdeki belediye hizmetleri fevkalade başarılıdır. İşte bugün gördüğümüz metroların gelişmesi, işte köprüler, Marmaraylar, tüneller, yollar. Şimdi Beykoz'dan ben Taksim'e 15 dakikada gidiyorum. Nasıl gidiyorum? Köprüden geçiyorum Kağıthane tüneli, Ok Meydanı'ndan giriyorum tünele. Pat diye Dolmabahçe'ye çıkıyorum. 15 dakika sonra Taksim'deyim. Bu rüya gibi bir şey. Genç arkadaşlarımız bilmez. İşte bu 89'la 94 arasındaki faciaları. O bakımdan bir daha o günlerde karşılaşmamak için herkes bütün gücüyle gayret etmeli.